İyi akşamlar kıymetli dostlar. Umarım herkes iyidir. Bugün gene karşınızdayım. Bir hafta sonu arasından sonra pazartesi her zaman olduğu gibi sizlerin karşısına çıkıyorum. Bugün gene haberlerimiz var. Yani yoğun bir gündem yok açıkçası. Olimpiyatların da başlamasıyla beraber önce bir Euro 2024 dönemi atlattık. Şimdi <laughs> olimpiyatlar dönemi atlatıyoruz. Böyle bir haberlerde böyle bir nasıl desem böyle bir relaksa bağladı spor medyası. Çok fazla bir yani özel bir haber ortaya çıkmıyor, atılmıyor. Avrupa'da da öyle, Türk basınında da öyle. Hiç vakit kaybetmeden bugünün başlıklarına bakalım neler varmış. Toni'den Arda açıklaması. Toni Kroos Arda Güler'le ilgili bir açıklama yaptı. Aslında şöyle Real Madrid'le ilgili bir açıklama yaptı. Ona işte Brahim Diaz ve Arda Güler'i de sormuşlar. Ben Arda Güler kısmını anlatacağım tabii ki size. Jose Mourinho'dan kadro değişikliği. Yarın önemli bir maç var. Olimpiyatlarda bugün. Bugün çok önemli başarılar elde ettik. Olimpiyatlarda Türk milliler başarı elde etti. İngiltere'de yeni bir yıldız doğuyor. Önemli bir haber bu. Ben önemli görüyorum bu haberi. Dursun Özbek'in açıklamalarının perde arkası. Bugün bir açıklama yaptı. Bir 8 numara açıklaması. Onu anlatacağım. Formula'da bir transfer daha. Formula 1'de de hareketli günler var. Derbinin oranları, Galatasaray Beşiktaş derbisinin oranları belli oldu. Enteresan bir istatistik var. Ve kısa kısa yazdım. O kısa kısa bölümü, kısa kısa birkaç tane haber var. Onları anlatacağım. Böyle çok artık bu bölümü yapacağım yani kısa kısa bölümünü. Çünkü birçok haber böyle bir kerelik söyleyip geçmelik bir haber oluyor ve onlar öyle bir yok olup gidiyor açıkçası. Onları da ben böyle kısa kısa anlatmak istiyorum videonun sonunda. Orası da güzel olacak diye düşünüyorum. Evet, hiç vakit kaybetmeden günün ilk haberine geçelim. Toni Kroos neler demiş Arda Güler hakkında? Real Madrid'de sezon sonunda emeklilik kararı alan Alman yıldız Toni Kroos, Arda Güler'e övgülerini sunan isimlerden biri oldu. Bu yanlış hatırlamıyorsam Alman basınına konuşmuş Toni Kroos. Arda Güler'i diğer oyunculardan farklı kılan şey öğrenmeye açık olması. Buraya ilk geldiğinde bizim yaptıklarımıza çok dikkat etti. Günümüzde ona benzer çok fazla oyuncu yok. Bakın burası önemli bir şey. Günümüzde gerçekten Arda gibi öğrenmeye istekli oyuncu sayısı çok azaldı. Çünkü birçok oyuncu antrenmanlara çıktıktan sonra ben tamamım noktasında ilerliyor. Bu da aslında bazı şeylerin körelmesine neden oluyor. İşte Yamal da böyle mesela öğrenmeye çok açık ki Yamal'ın da yaşı bayağı da genç.
Günümüzde ona benzer çok fazla oyuncu yok. Gerçekten öğrenmek ve gelişmek istiyor. Bitiriciliği inanılmaz. Eğer sağlıklı kalırsa büyük bir geleceği var. Sol ayağı inanılmaz. Biz bunu ilk antrenmandan beri hepimiz fark ettik. Yani Arda Güler'in sol ayağını Toni Kroos ve muhtemelen Luka Modric ilk antrenmandan beri fark etmişler. Burada aslında benim çok dikkat çekmek istediğim bir nokta var. Eğer sağlıklı kalırsa kısmı, yani sakatlanmazsa noktasında bunu hep yaşıyoruz. Türk futbolcular hep yaşıyorlar Avrupa'ya gittikleri zaman. İşte o dizin arkasında incecik bir kas var. O kas da çok önemli, inanılmaz bir denge sağlıyor. Özellikle koşarken öyle mi? Ben <laughs> bilmiyorum da doktorlar, bu fizyoterapist doktorlar onu söylüyorlar. O kasın gelişimi sırasında o kasta bir sakatlık yaşıyorlar Türk futbolcular. Çünkü Türkiye'deki altyapılarda bu tip genelde büyük kaslar çalıştırılıyor ama işte kasların arasında kalan o küçük ince kasların çalışması pek yapılmıyor Türkiye'de ve bu ince kasların sakatlığı da çok uzun sürüyor. Büyük kaslar gibi çabuk iyileşmiyor ince kaslar. Doğal olarak Arda Güler böyle bir sıkıntı yaşadı. Herkes biliyor ki geçen sezonun ilk yarısını neredeyse kaybetti Arda Güler. Burada da Toni Kroos biraz ona gönderme yapmış. Eğer sağlıklı kalırsa büyük bir geleceği var diyor Arda Güler için. Kroos Arda Güler'den daha önce de övgü dolu sözlerden bahsetmişti. Güler'le birlikte sezonu geçiren Alman futbolcu 19 yaşındaki genç yıldız için şu ifadeleri kullanmıştı. Bu eski bir ifade. Madrid'de onu alkışlamak için bazı antrenmanları bile durdurduk. O gerçekten çok iyi. Böyle bir ifadesi vardı. Bunu ben eski videolarımda, bu yanlış hatırlamıyorsam Nisan ayında falan olması lazım. Nisan ya da Mart. Bunu ben anlatmıştım. O zaman çok daha uzun bir röportaj vermişti İspanyol gazetesine. Orada Toni Kroos'un Arda Güler'le ilgili olan açıklamasını anlatmıştım. Ona da bir atıfta bulunmuşlar tekrardan. Evet, yani bu sezon Arda Güler hemen katıldı kampa falan. Kampta da bayağı iyi işler yapıyor. Geçen gün yayında anlatacaktım bunu ama yapamadım bazı sebeplerden dolayı. Yani Arda Güler kaldığı yerden devam ediyor açıkçası. Bir tatil dönemi oldu onun. Tatil de bitti. Şimdi merakla bekleniyor. Ligler de başlamak üzere. Çok az bir süre kaldı artık. İspanyol Ligi 20 günden az var yanlış hatırlamıyorsam. Lig başlayacak. Arda Güler artık formunu bulacak. Bakalım. İlk 4-5 maçta ben ilk 11 oynamasını bekliyorum açıkçası. Evet, şimdi geçiyoruz Fenerbahçelileri ilgilendiren bir haber. Bu arada bir like atarsanız çok sevinirim gerçekten. Yayında şu anda da çok kişi yok ama olsun. Bir like'a basarsanız beni mutlu edersiniz. Jose Mourinho'dan rövanş dokunuşu Lugano maçında değişikliklerle gidiyor. Çok da yerinde. Oosterwolde'nin yerine Ferdi Kadıoğlu, Krunic'in yerine de İsmail Yüksek. Yani Fenerbahçelileri saç baş yoldurdu Krunic Lugano maçında. Gerçekten Fenerbahçe ayarında bir futbolcu değil. Bence Ryan Kent de öyle ama Ryan Kent noktasında henüz bir gelişme yok. Hani yarınki maçta oynayacak oynamayacak ya da bu videoyu <laughs> Videoyu 30'unda izliyorsanız 30 Temmuz'da bugünkü maçta oynayıp oynayacak bilmiyoruz. Ryan Kent oynama ihtimali var ama bence oynamamalı Ryan Kent'te. Mourinho oraya ne yapacak bilmiyorum ama bugün transferle ilgili Jose Mourinho transferle ilgili bir açıklama yaptı. Çok önemli bir açıklama. Kulübün transfer döneminde yaptıklarından çok mutluyum. Gerek başkanımız, gerek sportif direktörümüz, gerek Acun. Bazı transferler gecikti diye söyleyebilirdim. Çünkü benim için zor oldu bu durum ama söyleyemem. Çünkü işin doğası bu. Tabii ki aramıza yeni oyuncular katılırsa sevinirim. Ama katılmazsa da elimizdeki oyunculardan memnunum. Benim üzüldüğüm konu göndermek zorunda olduğumuz oyuncular. Gerçekten herkesi çok seviyorum. Çok çalıştılar. Takımda 29 oyuncu artı kaleciler olması imkansız. Daha dar takımda herkesin kendi birinci veya ikinci opsiyon olarak görmesini istiyorum. Kendini birinci veya ikinci opsiyon olarak görmesini istiyorum. Umut Nayir ayrıldı. Harika bir karakter gerçekten. Ona en iyisini diliyorum demiş. Yani burada Jose Mourinho Fenerbahçe eğer bu noktadan sonra transfer olmasa bile takım iyi mesajı vermiş ama bana kalırsa defansif anlamda sıkıntı var ama defanslar çok iyi yani Fenerbahçe'de öyle de bir durum var. Burada Mourinho'nun belki bir taktiksel denemesi oldu Lugano maçında ama şimdi ikinci maçta Kadıköy'de artık burada daha böyle net göreceğiz. Fenerbahçe çok rahat geçer. Yani belki gol yemeden geçer ama defansta nasıl hatalar yapıyor, nelerden pozisyon veriliyor bunu çok iyi anlayacaktır Lugano'nun bu rövanş maçında. Biraz da Mourinho'nun bu maçı böyle hazırlık maçı gibi algılayacağını, onun hazırlık maçı gibi izleyeceğini düşünüyorum. Çünkü bundan sonra bir transfer lazım mı, lazım değil mi? İşte tam olarak bu maçta belli olacak. Free Filistin, hoş geldin Özgür Filistin. Ne olmuş Arda Güler'e? Toni Kroos Arda Güler hakkında bir röportaj vermiş. Ona övgü dolu sözlerden bahsetmiş. Onlardan bahsettim neler söylediğini. Videonun başına biraz böyle sararsa onları izleyebilirsin. İstediğin zamanda da geri dönüp videonun tamamını izleyebilirsin. Çünkü videolarım silinmiyor. Canlı yayınlarım silinmiyor. Devam ediyor, kalıyor. Bir de like atarsanız çok sevinirim. Özgür Filistin'e buradan selam. Evet, bugün neler yaptık? Olimpiyatlarda gerçekten bugün benim şaşırdığım, bu izlemişsinizdir. Mete Gazozlu, neydi öbür isimler hemen? Ulaş Berkim Tüber ve Muhammed Abdullah Yıldırmış'tan güzel bir performans. Bronz madalyayı aldı. Türkiye ilk madalyasını aldı. Fakat ben yani bu kuralları da pek bilmiyoruz tabii ki olimpiyatlarda. Uzak olduğumuz sporlar. Bugün 4-4 berabere bitti Fransa ile Türkiye'nin maçı. Sonra uzatma serisine gitti. Uzatmalarda 27-27 oldu ama bir şeyler falan orada Fransa'ya verdiler. Orada işte ilk atan mıymış, ikinci atan mıymış, yok puan olarak önde miymiş anlamadım ama Gerçekten saçma sapan bir kuralı var. Yani berabere bittiyse başka alternatifleri göz önünde bulunduramazsın. Berabere ise bir kere de atarsın. Yani düşünsenize Galatasaray'la Beşiktaş Süper Kupa finaline gidiyor. Penaltı atışıyorlar. Penaltılara kadar gidiyor mesela. Penaltılarda da iki takım da 5 tane gol atıyor. Ve ondan sonra diyorlar ki sezonda Galatasaray şampiyon olduğu için Süper Kupa'da Galatasaray'ın 6. penaltı atmaya gerek yok. Böyle saçma sapan bir kural olabilir mi yani? Böyle inanılmaz. Hani okçulukta tabii ki olimpik sporlara biraz uzak kalıyoruz. Özellikle kurallarına. Bugün ben duyunca kafayı yedim yani. Böyle saçma sapan bir şeyden bizim çocuklar altın madalyayı bence kaçırdılar. Baya baya da yendiler Fransa'yı aslında. O bir kural var mesela, çizgiye gelirse bir ok çizgiye gelirse o 9'daysa, yani 9'da 10'un çizgisindeyse büyük olan sayılıyor. 8'de 9'daysa büyük olan sayılıyor. 9 sayılıyor ama bizimki küçük olan sayıldı daha yakın diye böyle saçma sapan bir şey. İtiraz etmediler tabii ki, futbol gibi değil bu tarz sporlar. Neyse o kimse itiraz etmiyor. Ama ben Mete Gazoz'u birazcık performansını düşük buldum. Ulaş'la Muhammed çok daha iyi atışlar yaptı Mete Gazoz'a göre. Bir şeyler var, belki bir dikkat dağınıklığı bir şey ya da öncesinde olmuş bir şeyler var Mete Gazoz'la ilgili. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Umarım yarın tek erkekler var. Orada başarılı bir sonuç elde eder ve altın madalyayı kazanırız. <clears throat> Bir de Ebrar Karakurt'un bir paylaşımı var. Bugün gerçekten Filenin Sultanları da <laughs> Ersoy'un babaannesinin öcünü aldı. Milli takım alamamıştı futbolda. Hollanda <laughs> yenmişti bize. Bugün inanılmaz heyecanlı bir maçtı. Ben işim işi falan bıraktık biz böyle ofiste. Herkes televizyona kilitlendi. Sadece şey izliyoruz. Voleybol maçını izliyoruz. Burada bazı şeyler var. Bu Ersoy'un babaannesinin intikamının ne olduğuyla ilgili sosyal medyada bilmeyen insanlar varmış. Ben de burada da bir anlatayım dedim. Bu Ersoy'un babaannesi nedir diye. Gibi diye bir dizi var. Exxen'de yayınlanıyor şu anda. Exxen platformunda. Bayağı da komik bir dizi. Ben çok beğenerek izliyorum. Orada Ersoy diye bir karakter var. Baş karakterden biri. Bunun babaannesini bir Hollanda'da Erasmus'la bir değişime öğrenci geliyor. Bir şey geliyor. Türkiye'ye bu Ersoy evine kabul ediyor. Babaannesiyle beraber yaşıyor ama bu Hollandalı yamyam çıkıyor. Babaannesini yiyor. Yani <laughs> böyle bir bölümü vardı. Oradan bu Ersoy'un olayı bütün Hollanda şeylerinde böyle viral oldu gitti. İşte milli takımda da bir Ersoy'un babaannesinin öcünü alın dediler. Alamadılar ama Filenin Sultanları almış oldu. Onlara da tebrik ediyoruz. Stop Genoisi de herhalde öyle okunuyor. Hoş geldin Stop.
Evet, İngiltere'de yeni bir transfer. Arsenal Riccardo Calafiori'yi transfer etti. Calafiori. Bu uzun zamandır Arsenal bu adamı takip ediyor. Yaşı 23 ya da 24 olması lazım. Bir saniye, notlarımda yazmıştım ben onun yaşını. 22, özür diliyorum. 22 yaşında 5 yıllık sözleşme imzaladı. Yeni bir yıldız doğuyor diyorlar. Bugün gerçekten şöyle, ben bu haberi haber sitelerinde görmeden önce Twitter'da İngiltere gündeminde TT oldu. Yani X platformunda, eski ismi Twitter. Ya, o kadar çok tweet atıldı ki bu Calafiori ile ilgili. Ben de dedim nedir bu falan. 42 milyon sterline, yani 50 milyon euro gibi bir paraya transfer oldu Arsenal'a. Bakalım bu sene özellikle takip edeceğim bu elemanı. Yeni bir yıldız mı doğdu gerçekten? Twitter yıkıldı bugün. Yani özellikle İngiltere sayfasında Calafiori transferiyle yıkıldı gerçekten. Ve o kadar çok tweet atıldı ki benim de dikkatimi çekti. O yüzden yeni bir yıldız doğuyor dedim. Bu haberimiz de böyle. Şimdi geçiyoruz Dursun Özbek'e. Dursun Özbek'le ilgili Galatasaray taraftarına kötü haber. Bakın neden kötü haber? Şimdi haberleri bazen böyle işte siyasilerde de böyle oluyor. Sonuçta takım başkanları da siyasiler gibi hareket ediyorlar. Böyle futbol siyaseti yapıyorlar. Konuşmaları falan böyle hep böyle flu flu. Bakın bugün bir açıklama yapmış Dursun Özbek. 8 numara eksik değil de kuvvetlendirmemiz gereken bir bölgemiz. Bakın eksik değil de kuvvetlendirmemiz gereken bir bölgemiz. Son derece sıkı çalışıyoruz. Kısa sürede inşallah taraftarın haberini vereceğiz. Bakın bu şu demek, iyi bir 8 numara Galatasaray'a gelmeyecek. Galatasaraylar ümitlenmesin. Ne bir isim var ne bir şey var. Zaten artık medyada da haber çıkmıyor bir 8 numara transferiyle ilgili. Evet, çok sıkı yürütüyorlar bu transfer işlerini ama burada Dursun Özbek diyor ki 8 numara eksik değil de kuvvetlendirmemiz lazım. Yani eksik. 8 numara eksik. Evet, Torreira orada çok iyi ama Galatasaray'ın nasıl Fred'in yanına biri lazımsa Fenerbahçe'de, Galatasaray'da da Torreira'nın yanına biri lazım. Evet, Kerem Demirbay orada zaman zaman çok iyi performans sergiliyor ki, yani uzaktan şutlarıyla falan ama yani Kerem Demirbay da bir gün iyi bir gün kötü. Oraya Torreira gibi Galatasaray'ın sürekli olarak hani 6 seviyesinde oynuyorsa 6, en azından performansı sabit olan bir futbolcu transfer etmesi lazım. Ama benim anladığım kadarıyla Galatasaray böyle bir transfer etmeyecek. Belki böyle Kerem Demirbay pozisyonunda, onun oranlarıyla bir transfer gelebilir onun kalitesinde. Ama daha iyi böyle Torreira seviyesinde bir transfer olacağını düşünmüyorum ben Galatasaray'da. O yüzden yani iyi bir haber gibi anlatıyor Dursun Özbek ama bu konuşmanın perde arkasında böyle ince nüanslarına baktığımız zaman <laughs> aslında bunda çok da iyi bir haber yok. Herhalde iyi bir transfer gelmeyecek diye düşünüyorum. Ama ben yanılırım. O zaman da çıkarım burada söylerim. Ben yanıldım derim. Ama genel olarak pek ne yazık ki yanılmadım. Yani bu transfer olaylarında ne dediysek, ne öngördüysek çıktı. Biz de bunları büyük abilerimiz var, gazeteciler. Onlar bizim meslek büyüğümüz. Biz mesleği de onlardan öğreniyoruz. Onlardan alıyoruz, kulak misafiri oluyoruz, soruyoruz, ediyoruz. Biz de öyle öğreniyoruz bu işleri. Stop Genocid'e çok teşekkür ederim. Like atalım dostlar. Gerçekten önemli like'lar. Formula 1'de Carlos Sainz, ben anlamadım. Williams'a gitti. Williams son zamanlarda, son senelerde kötüydü. Bu sene biraz toparladı. Ama Ferrari'den Williams'a gitmek, Carlos Sainz o kadar kötü bir pilot değildi. Demek ki başka takım bulamadı. Takımlar da dolu açıkçası. Çok da kısıtlı gidebileceği yerler tabii. Tabii Ferrari'ye kim geliyor? Lewis Hamilton geliyor önümüzdeki sezon. Carlos Sainz da Williams'a gitti. Yazık oldu. Çünkü Carlos Sainz podyuma çıkan, yarış kazanan bir pilottu. Ama Williams'ta bunları başarması çok zor. Ki Williams'ın ya da 90'lı yıllara dönmesi lazım. O da çok zor gerçekten. O yüzden Carlos Sainz'ı artık herhalde podyumda falan göremeyeceğiz ama yani yarışa heyecan katmaya devam edecektir. Ve bugünkü haberler bitti ama programın başında söyledim. Kısa kısa bölümü yapmıştım. Kısa kısa böyle küçük küçük haberler var. Onları söyleyeyim. Valencia Sergio Oliveira'ya talip olmuş. Öyle bir haber var. Pek inanmadım açıkçası. Valencia ne yapsın Sergio Oliveira'yı? Galatasaray'da oynamıyor, Valencia'da mı oynayacak? Ama onu geçiyoruz. Sol bek Derrick Köhn, Paris Saint-Germain Derrick Köhn'le ilgileniyormuş. Bilmiyorum, olabilir. Çünkü biraz daha fizik kuvveti güçlü bir Paris Saint-Germain'de yedek bir futbolcu olabilir yani sol bekte. Öyle değerlendirebilirler. İyi de bir para verirse Galatasaray satar. Hele ki bu dönemde. Peki bir de Kazımcan Karataş var Galatasaray'da. O da Rusya'ya transfer olmuş. FC Orenburg. Neden Rusya'ya transfer olduğu konusunda en ufak bir fikrim yok. Çok da büyük yanlış yapmış bence. Yani Galatasaray'da olmuyorsa, Avrupa'da bir yere gidemiyorsan o zaman Türkiye'de bir yere gitseydin. Çünkü Rusya Avrupa'dan uzak, futbol kalitesi inanılmaz düştü. Biliyorsunuz ki o uluslararası müsabakalardan menliler şu anda. O yüzden Yardımcan için kötü bir tercih olmuş. Bir de son olarak Süper Kupa'nın oranları. Galatasaray'a 1.80, beraberlik 3.20, Beşiktaş'ı da 3.08 verilmiş. Çok enteresan, Galatasaray çok fazla bana kalırsa şey gösterilmiş, favori gösterilmiş. Ben çok daha yakında, yani Galatasaray kesinlikle %100 favori diyemem bu maçta. Çünkü net bir hazırlığı yok bana kalırsa. Ya, yaptığı hazırlık maçlarında da bunu gösterdi. Beşiktaş biraz daha transferlerle falan böyle bir coşkulu geliyor. Beşiktaş da kesinlikle direkt favori diyemem ama %55'e 45 diyebilirim. %55 Galatasaray'dır, %45 Beşiktaş'tır. Belki biraz daha yakındır birbirlerine. Ama Galatasaray ufak bir farkla bence favori. Öyle 1.80'e 3.08 bana çok geldi. Beşiktaş Süper Kupayı alırsa kimse şaşırmasın. Yani gerçekten iyi transferler yaptılar. Transferler de çatır çatır oynuyor. Evet sevgili dostlar, bugünkü yayınımız da bitti. Buraya kadardı. Bir sürü haber var ama haberler gerçekten böyle son birkaç gündür, hafta sonu da öyleydi. Böyle dolu dolu haberler yok şu anda spor medyasında. Olimpiyat arasına girdi. Euro 2024 arasındaydık. Şimdi de olimpiyat arasına girdik. Bakalım olimpiyatların sonuna doğru bir 5-6 gün sonra tekrardan spor medyası böyle celallenir. İşte yeni gelişmeler olur, yeni transferler falan. Onları da teker teker ben burada anlatmaya da devam edeceğim. Kendim de soruyorum, soruşturuyorum açıkçası transferlerle ilgili ama gerçekten özellikle Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş yöneticileri böyle. Kesinlikle sır vermiyorlar bu sezon. Her şeyi çok gizli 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 gizli. Çünkü çok fazla yandı ağızları. Bir konuşuyor bir tanesi, bir haber oluyor. 1 milyona bitecek adam bir anda 5-6 milyona bitiyor. Fiyatlar bir anda 5-6 katına çıkıyor. O yüzden her takımın yöneticisi de takımın menfaatini düşündüğü için gazetecilere artık öyle eskisi gibi transfer haberleri falan vermiyorlar. Şu anda sizin medyada işte Fanatik'te okuduğunuz, Fotomaç'ta okuduğunuz, Ajans Spor'da, A Spor'da falan okuduğunuz o transfer haberlerinin de %90'ı demeyeyim de hadi %70'i diyeyim, daha düşük bir şey kullanayım. Hepsi asparagas. Tamamen işte Avrupa basınının çıkardığı böyle mesnetsiz, hiçbir kaynağı olmayan haberler. Doğal olarak Avrupa basını çıkarınca ne yapsın? Bizim editörlerimiz, gazetecilerimiz de onları görüyor, haber yapıyor. Yapmak zorundalar zaten. Çünkü bu meslekten para kazanmak için her gün senin çok fazla haber yapman lazım. Çok fazla, ay bu şeye çarptık. Çok fazla rakip var bu meslekte her bir çalışanın. O yüzden Avrupa basını ne yaptıysa haber yapılıyor ama bunların birçoğu gerçek olmayan. Az evvel de bir haber gördüm, söylemeyeyim kanalında.
İşte Fenerbahçe bir transferden vazgeçti. Brezilya'dan bir transfer. İlk defa duydum. Ne zaman böyle bir şeye kalkıştılar da ne zaman vazgeçtiler? Kaynak ne? Brezilya'dan bir yerel gazete. Yani hay arkadaş, Fenerbahçe'yi nereden bulmuşlar da yazmışlar. Yani böyle çok fazla asparagas transfer haberi var. Bunları ben kendi süzgecimden geçirip size anlatmaya çalışıyorum. O zaman da gerçekten böyle elle tutulur 3-4 tane haber kalıyor. Ama fark etmez, en doğrusu, en gerçeği neyse onları aktarmaya çalışıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Beni izlediniz, dinlediniz. Kulağınıza, gözünüze sağlık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yarın akşam görüşmek üzere.